Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık ve çok lezzetli bir poğaça yapıyoruz. Kullanacağımız malzemeler soldaki listede yer almaktadır. Tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok çok sevinirim. Öncelikle bir tane kabımızı alıyoruz yoğurmak için. Kabımızın içerisine iki tane yumurtamızın akını ekliyoruz. Daha sonra bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, bir paket instant maya. Daha sonra üç yemek kaşığı toz şeker ve son olarak da bir yemek kaşığı tuzumuzu ekleyip ilk önce iyice karıştırıyoruz. Daha sonra kontrollü bir şekilde azar azar unumuzu ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, unumuz yeterince kıvamını aldıktan sonra elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Çok yumuşak bir hamur olması lazım. Yani çok yumuşak deyip yapışıyor deyip, e, sürekli un eklemeyin. O zaman çok sert bir, e, hamur olur. Evet, hamurumuz hazır. Ortalama bir buçuk saat boyunca dinlendireceğiz. Eğer zamanınız yoksa, e, önceden ısıtılmış elli derecelik fırında da kırk beş dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Bizim biraz acelemiz olduğundan dolayı yarım saat kadar dinlendirebildik ama siz mutlaka bir buçuk saat boyunca dinlendirin. Evet, hamurumuz bu şekilde. Az da olsa biraz kabarmış bizimki. Daha sonra küçük parçalar alıp içerisine kaşar peynir koyduk biz. İsterseniz siz başka peynir veya patates, zeytin falan da koyabilirsiniz. Evet, bu şekilde peynirlerimizi içerisine koyup daha sonradan torba gibi büzdürüp büzdürdüğümüz kısmı alt kısmı alıp iyice yuvarlıyoruz. Biz bir, e, tepsi içle bir tepsi de sade olarak yaptık. Daha sonradan yumurtaların akını aldığımız yumurtaların sarılarını çırpıp poğaçalarımızı üzerine sürüyoruz. Daha sonra kalan, e, yumurtamızın sarılarını tabi israf etmiyoruz. Daha sonra kahvaltıda falan değerlendirebiliriz onu. Daha sonra yumurtalarımız üzerine biz çörek otu ekledik. Tabi siz susam veya haşhaş da ekleyebilirsiniz. Şimdi poğaçalarımızı fırınlama zamanı. Poğaçalarımızı yüz seksen derecede ortalama on beş yirmi dakika boyunca pişirdik. Ve görüntüsü bu şekilde. Herkese şimdiden afiyet olsun.